Merhaba değerli dostlarım. Bismihi Subhanehu ve imişin ila yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Aziz Sıddık sarsılmaz sebatkar fedakar kardeşlerim. Evvela vel fecri ve leyalin aşrin senasına mazhar o gecelerinizi ve bayramınızı ruhu canımla tebrik ederim ve şiddetli hastalığımın şifasına dualarınızı isterim. Saniyen nurların parlak fütuhatına bir derece mümanaat fikriyle gizli dinsizler bir kısım resmi memurları alet ederek keyfi kanunlarla ilişiyorlar ve has nurcuların az bir kısmına fütur vermek için çalışıyorlar. Ez cümle bu mübarek günlerde İstanbul'dan rehber hakkında dinsizlik damarıyla yazılan ehli vukuf raporunu bana gönderdiler. Ben şiddetli ve semli hastalığım için onlara cevap vermesini sizlere havale ediyorum. 12 sene evvel yazılan ve aflar ve beraatler gören ve 5 mahkemenin eline geçip ilişilmeyen ve iade edilen ve 10.000 adama hususan gençlere zararsız menfaat veren ve zeyilleriyle beraber büyük müdafaatımda bu vatana büyük faydası ispat edilen bu eser hakkında Medresetü Zehra ve şubeleri o ehli vukufu susturmak ve kanun namına tam kanunsuzluk ettiklerini ve adliyede adalet hesabına dehşetli zulüm ettiklerini ve rehber hakkında dini siyasete alet etmek var demelerine mukabil o vukufsuz ehli vukuf siyaseti ve adli vazifelerini dinsizliğe alet etmek istediklerini delillerle göstermek vazifesini o nurcu kardeşlere havale ediyorum. El Baki vel Baki, hasta kardeşiniz Said Nursi. Ehli vukuf raporuna hafif bir itiraz tarzında hakikat hali beyan etmektir. Dini hissiyatı siyasete alet ediyorum diye ithamlarına karşı deriz. Bütün hayatımı ve beni tanıyanları işaret ediyorum ki değil dini siyasete alet, belki siyasi olduğum zamanda dahi bütün kuvvetimle siyasetleri dine alet ve tabi yapmaya çalıştığımı bütün tarihi hayatım ve dostlarım şehadet ettikleri gibi hürriyetin başında şeriat isteyenleri astıkları bir zamanda hareket ordusunun dehşetli divan harfi örfisinde aynı günde 15 adım asıldığı bir zamanda divan harfi örfi reisi ve azalar dediler ki sen mürtecisin, şeriat istemişsin sözlerine mukabil demiş. Şeriatın bir tek meselesine ruhumu feda etmeye hazırım. Eğer meşrutiyet bir fırkanın istibdadından ibaret ve hilaf-ı şeriat hareket ise bütün dünya şahit olsun ki ben mürteciyim diyen bir adam, idama beş para ehemmiyet vermeyen ve dünyasını her şeyini şeriata feda eden, hiç mümkün müdür ki dini şeriatı bir şeye ve bir siyasete alet yapsın, buna ihtimal veren sofestayı olamaz. Hem bir masumun hatırı bu vatanda 10 zalim gaddarlara siyaset yoluyla ilişmek büyük bir hata bilen, 10 zalim cinayetkar ve kendine işkence edenlere karşı mukabele etmeyen, hatta beddua da etmeyen bir adam ve asayişe ilişmemek hayatına bir düstur yapan bir adamı dini siyasete ve dolayısıyla asayişe dokunur Manasında itham etmek elbette dehşetli bir garazla itham eder. 28 senede emsalsiz ihanetler, işkenceler, azaplar verildiği halde mahkemelerin tahkikatıyla yüz binler fedakar dostları varken 6 vilayetin ve 6 mahkemenin tahkikatıyla bir vukuat talebesinde bulunmayan bir adam asayişe ve ya vatana, siyasete zararı var diyen elbette yerden göğe kadar haksızdır. Zannetmesinler ki ben bu zalimane ithamlara karşı kendimi mesuliyetten veya mahkumiyetten kurtarmak içindir. Sizi temin ediyorum ki beni tam bilen dostlarım da tasdik ediyorlar ki bu 28 senede ölüm hayattan ziyade bana faydalı ve kabir 10 defa bana hapisten ziyade medarı rahat ve hapis 10 defa bu çeşit serbestiyetten daha istirahatime faydalı olduğuna katiyen kanaatim var. Eğer bazı dostlarım mahzun olmasaydı ben daimi hapiste kalacaktım. Eğer şer'an intihar caiz olsaydı elbette Rus'un başkumandanlığı ve İstanbul'u işgal eden İtilafçıların başkumandanlarının kendi idam etmek vaziyetlerine ve divan-ı siyasette 50 mebusun huzurunda ilk reis-i cumhurun şiddetli hiddetine karşı tezellüle tenezzül etmeyen bir adam elbette pek çok defa bir adi jandarma ve gardiyanın ve adi bir memurun tahkirkarane ihanetleri ve iftiraları ve tazipleri ve ağır tacizlerini gören adama elbette ölüm 100 defa hayattan daha ziyade ona hoş gelir. Madem rehberi bahane edip böyle hiçbir hatıra ve hayale gelmeyen bir evhamla itham ediliyorum, ben ve kardeşlerim rehberin hakikatiyle hem imanımızı hem ahlakımızı tehlikeden kurtardığımız için deriz ki, rehber 15 sene evvel telif edilmiş, 3 defa tab ile binler nüshası ve el yazısıyla 10 binler nüshası bu vatanda iştiyakla okunmak suretinde intişar ettiği halde 100.000 adam okuyucu, hiçbir kimseden muvafık, muhalif dindar, dinsizden hiçbirisi dememiş. Ondan zarar gördük veya vatan ve millete zararı var. İşitmedik. Öyle bir zarar olsaydı bu ehemmiyetli bir mesele olduğu için intişar edecekti. Halbuki bundan 100.000'e yakın şahit gösteririz ki biz ondan imanımızı kurtardık, seciye milliyetimizi onunla düzelttik, istifade ettik diye 100.000 şahit bu davamıza lüzum olsa göstereceğiz. Acaba bir adamın 10 hasenesi olsa bir küçük yanlış nazara alınmadığı halde böyle 100.000 hasene ve fayda sahibi bir eserin sahibi vehmi asılsız bir kusur tevehhümüyle medar-ı mesuliyet olabilir mi? Hiç dünyada hayatı içtimaiyeye temas eden hiçbir kanun böyle bir ale suç diyebilir mi? O eseri tetkik eden ulûm İslamiye ve diniyeye malik olmayan ehli vukufun suç unsuru diye gösterdikleri. Birincisi laikliğe aykırıdır, dini siyasete alet ediyor. Halbuki müellifi 35 seneden beri siyaseti terk edip bir gazeteyi okumamış ve şakirtlerine de siyasetle meşgul olmayınız, daima Demesi bu suç unsurunu tamamıyla keser. İkincisi, dini tedrisata taraftar olmak bir suç gösterilmiş. Buna karşı deriz. Dünyada buna suç diyen hiçbir ehli iman bulunmaz. Hususan hapisteki olanlar içindeki biçarelere teselli suretinde ders vermiş, tedrisata taraftarlığını o zaman söylemiş. Bu ise o cümleyi de bütün bütün manasız olduğunu gösterir. Hatta hapisteki 300 adamın az bir zamanda Risale-i Nur'la ıslah olması, cinayetlerden tövbe ederek ve bütün onlar namaz kılmaları alakadar memurların nazar dikkatlerini celbetmiş, o memurlar bir kısmı demişler. 10-15 sene hapiste kalmasının faydası kadar 15 hafta Risale-i Nur fayda vermiş, bunu hapisteki rehberi yazana söylemişler. Müellifi de demiş, 130 kitaptan ibaret olan Risale-i Nur ve onun küçük bir parçası olan rehberi tamamıyla olmasa da okuyan adam elbette 15 sene hapisteki cezadan medresede ders okumak kadar istifade eder, ıslah hal eder, fenalıklarından tövbe eder. Acaba böyle bir temenni, bir teşvik ve beni hapse sokanlar da tasdik ettikleri halde suç olabilir mi? Üçüncüsü, tesettür ve terbiye İslamiye taraftarıdır diye suç göstermiş. Bu ise hem Eskişehir hem Denizli hem Afyon'da hem Afyon'un mahkemesinin kararnamesinde de neşredildiği gibi 15 sene evvel Eskişehir'de tesettür taraftarlığım için mahkeme bana ilişmiş, ben de hem mahkemeye hem mahkemeyi temyize bu cevabı vermişim. 1350 senede ve her asırda 350 milyon Müslümanların kutsi bir düsturu hayatı içtimaisi ve 350 bin tefsirin manalarının ittifaklarına bina iktidaen ve 1350 senede geçmiş ecdatlarımızın itikatlarına ittibaen tesettür hakkındaki bir ayeti kerimeyi tefsir eden bir adamı itham eden elbette zemin yüzünde adalet varsa bu ithamı şiddetle reddeder ve o ithama göre hüküm verilse naks ve reddedecek. Bu ayeti kerimenin tesettür emri kadınlara büyük bir merhamet olduğunu ve kadınları sefaletten kurtardığını Risale-i Nur kati ispat ettiği gibi Sebilür Reşad'ın 115. sayısındaki ehli iman ahiret hemşirelerime ünvanı olan bir makalem ispat eder. Dördüncüsü, şahsi nüfuz temin etmek bir suç unsuru gösterilmiş. Sebebi de Risale-i Nur'un şahsi manevisi namına konuşuyorum demesi ve kalbe ihtar edildi, hatırıma geldi, kalbime geldi. Risale-i Nur hem mektep hem medrese hem tekke faydasını veriyormuş. Ehli vukuf bu cümleyi medar itham etmiş. Cevaben deriz. Bir adam kabir kapısında 80'den geçmiş 40 seneden beri kendisini inzivaya alıştırmış, 28 seneden beri tecrid-i mutlak ve haps ve nefi içinde bütün bütün dünyadan küsmüş, 35 sene gazeteleri okumamış, dinlememiş, mukabelesiz ömründe hediye kabul etmemiş, en yakın akrabasından hatta kardeşinden hiç mukabelesiz bir şey kabul etmemiş, Hürmetten, teveccühü nastan kaçmak için halklarla görüşmemek için zaruret olmadan kendine düstur yapmış ve bütün dostların medihlerini kendi şahsına almayarak ya nurcuların heyetine ya Risale-i Nur'un şahsı manevisine havale etmiş ve dermiş. Ben layık değilim, haddim de değil, ben bir hizmetkarım, çekirdek gibi çürüdüm gittim. Risale-i Nur ise Kur'an-ı Hakim'in tefsiridir, manasıdır. Hemen herkesin dediği gibi hatırıma geldi, yahut fikrime geldi, yahut fikrime ihtar edildi gibi tabirleri herkes istimal ediyor. Benim de bunu söylemekten maksadım bu ki, benim hünerim benim zekam değil, sunuhat kabilinden demektir. Bu da herkesin dediği gibi bir sözdür. Eğer vukufsuz ehli vukufun verdiği mana ilham da olsa hayvanattan tut ta melaikelere, ta insanlara, ta herkese bir nevi ilhama ve sunuhata mazhar oldukları ehli fen ve ehli ilim ittifak etmişler. Buna suç diyen ilim ve fenni inkar etmek lazım gelir. Beşincisi, müellif cazibedar bir fitnenin esiri olmak ihtimali olan bir nesli Risale-i Nur'dan medet umanlara verdiği cevaplarla kurtaracağına kanidir. Ehli vukuf bu cümleyi de medar itham etmişler. 100.000 şahitle ispat edilen ve meydana gelen zahir bir hakikati kanaat ettim demesini medar suç yapmak ne derece manasız olduğunu dikkat eden anlar. Altıncısı, siyasiyun, içtimaiyun, ahlakiyunların kulakları çınlasın demesini bir suç mevzu göstermişler. Halbuki gençleri tehlikelerden kurtarmak için kısa ve rahat bir çareyi keşfettiğini, siyasiyun, ahlakiyun da bunu terviç etsinler manasında demiş, kulakları çınlasın. Buna suç diyen insaniyet itibarıyla çok suçlu olmak gerektir. Yedincisi, fitneyi ateşlendiren ve talim eden irtidatkar bir şahsı manevinin mevcut olduğunu ve bu manevi şahsın hayaline göründüğünü söylemekte fakat kim olduğunu bildirmemektedir. Ehli vukuf medarı itham etmişler. Acaba dünyada insi ve cinni şeytanlar hiç boş dururlar mı? Onların daima fenalıkları yapmak ve yaptırmakla meşgul olduklarından bu vukufsuz ehli vukuf hiç bilmemişler mi ki manasız ilişiyorlar? Madem manevi demiş, madem kim olduğunu bildirmemiş, dünyada hiçbir mahkeme böyle manevi bir adama, yani bir şeytana hakaret ettin diye seni mahkemeye vereceğiz diyen elbette sözüne zerre miktar ehemmiyet verilmez bir hezeyan hükmündedir. Sekizincisi, doğrudan doğruya Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icaz manevisinden süzülen ve çıkan ve tevellüd eden Risale-i Nur esaslarına dayandığı müellif tarafından mükerreren ve musırrane beyan ve iddia edilmekte ve böylece propaganda dini delillere, telkinlere isnat ettiğini söylemekle suç unsuru gösterilmektedir. Bunu bütün Risale-i Nur'u okuyanların tasdikiyle hususan meşhur Mısır, Şam, Bağdat, Pakistan ve Diyanet Riyasetinin dairesinin uleması tasdikle Risale-i Nur doğrudan doğruya hakiki bir tefsiri Kur'an'idir ve Kur'an'ın malı ve lematıdır dedikleri halde bu cümleyi medar suç yapanlardan Mahkeme-i Kübra-i Haşir'de bu hatasının sebebi sorulacak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil.
Hasta kardeşiniz Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiri da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.